Evinden bayram namazı için dışarı çıktığında bir çocuğu ağlarken görüyor. Babam diyor peygamberle beraber katıldığı savaşlardan bir tanesinde öldü. Annem bir başkasıyla evlendi. Adam malımızı yedi, evimizi aldı ve beni şu gördüğün halde bıraktı. Bayrama böyle gidiyorum. Herkes oynarken ben onlara bakıyorum. Beni de oyunlarına almıyorlar diyor. İster misin amcan olsun adı Ali olsun? İster misin ablan olsun adı Fatıma olsun? İster misin annen olsun adı Ayşe olsun? İster misin baban olsun adı Muhammed olsun deyince şöyle dönüp bakıyor. O gülen, ağlayan yüz birden güleç bir yüz haline geliyor. Eve alıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şunu güzelce yedirin, giyindirin, karnını da doyurun, dışarı bırakın deyince çocukların yanına gidiyor. Yahu sen biraz önce ağlıyordun, karnın açlıktan gerideydi. Üstünde de yırtık elbiseler vardı. Ne oldu sana deyince çocuklar biraz önce annem babam yoktu, kimsem yoktu. Artık benim bir amcam var, adı Ali.
Bir ailem var. <laughs>
Benim bir ablam var, adı Fatma. Annem var, adı Ayşe. Babam var, adı Muhammed Aleyhisselam deyince hepsi diyor ki ya keşke bizim babamız da ölseydi de bizim babamızın adı da Muhammed olsaydı diye.
Hı hı.
Onun için Allah şefkat peygamberinin, rahmet peygamberinin gitti bu yoldan gitmeyi, baş okşamayı, sevinç serpiştirmeyi bize nasip eylesin inşallah.